Hey selam YouTube, ben Meno. Bugün sizlerle beraber çok farklı bir şey olacak. Evet, ne diyeceksiniz arkadaşlar? Lord School on beş gibi bir şey herkes biliyorsunuz arkadaşlar. Onunla beraber bir e, video kaydı yapmadan önce hemen bir tane şey yaptım. Ama ben giremiyorum çünkü geç oluyor. on altı gigabayt ne ara ya? Mezarcı bana atıyor ama girmeyeceğim tabii ki de. Çünkü bir tartışma var olayda. Hatta ben bunu bilmiyorum çünkü Minecraft delisinin ekibine daha yeni gelen bir kişiyim arkadaşlar. Şimdi besmele çekerek gireceğim arkadaşlar. Özür dilerim şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Girdim. Yok. Hadi bakalım. on altı megabayt ne lan? Allah Allah. Özür dilerim şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah hızlı yaparsın. Bam. Çünkü bakılırsa tamam. Bak aynısı oluyor. Bu gelsin, geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda giremiyorum. Anlamadım ya. Dur topluluğa da yazayım. Belki topluluk toplulukta bir şey paylaşayım arkadaşlar. Topluluktan da bakacağız bir şeylere. Şuradan pardon. Yayın. Tamamdır. Lord sunucuya giremiyorum. Lord on beş kırk beş. Hı, bu. Yayınla. Görüntüle. Tamamdır. Ne geldi aga? Tamam, sıkıntı yok. Tamamdır. Şu an bunu paylaştım arkadaşlar. Ben tabletimi şöyle yapayım. Tamamdır. Beni şu an arkadaşlar beni istiyor şu an. on altı megabaytlık ne aga ya? Bak şimdi iki saat bununla uğraşacağız. Lord School nerede? Ya sıfır diyor sadece, bir şey demiyor ki. Mezarcı da şey yapıyor. Ya kardeşim.
Şuna girmeye çalışıyorum arkadaşlar ama nedense giremiyorum. Çünkü yani galiba Legends'ın arkadaşlar Legends'ın arkadaşlar galiba bir sıkıntısı var, yani birden fazla mod indirmiş. O yüzden on altı megabayt diyor. Sen de şunu şuraya kadar getir de. O zamana kadar bize ne yapalım ki arkadaşlar? YouTube izleyelim, Borolo izleyek. <laughs> Acaba görür mü? Sonic modunda demiş. Ya Roblox'ta oynuyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenlerimle oynadığım hayatta kalma dünyasını tanıtacağım. Nedense böyle bir şey isterim arkadaşlar. Onlara gitti ya, ben de böylesine bir e, şey isterim arkadaşlar. Onlarla oynadığımız hayatta kalma dünyasını şey yaptım arkadaşlar. Niye ben böyle bir yerde doğuyorum? Arkadaşlar canım, canım sıkıldı. Ben de ne yapabilirim? Ne saçmalık yapabilirim dedim. Böyle bloklarla yukarı çıktım, yatağımı buraya koydum. Bu suyu da şuradan alayım.
Kusura bakmayın.
Eten fırsatlar Amazon'da.
Reklam değildir. Allah sizi ne etmesin.
Hemen videoya geçelim bu arada arkadaşlar. Sizin çok emek harcıyorum. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen videolara geçelim. Bunların komutlarını vermeyeceğim. Başka videolarda tek tek hepsini göstereceğim. Ve burada olmayan daha çok şey var. Hadi videoya geçelim. İlk, ilk öncelikle arkadaşlar videoda gibi burada olmayan çok şey var. Evet, çok şey var. Ama biz hemen bu komutlara geçelim. İlk olarak babanın şu meşhur toprak yolu. Arkadaşlar böyle yürüdüğümüz her yer toprak oluyor. Bakın hop. Hatta şöyle uçarak da göstereyim. Böyle yol yapabilirim. Durdurmak için tabi aşağı indim, evet. Bu arada arkadaşlar bir örnek göstereyim. Sakın bunu evinizin yanında demeyin. Ayağım şeylerini denemeyin. Mesela şöyle diyelim bir garip garip sisteminiz var.
Kayıttaydım ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bobby'nin komutlarını gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü komutlarımız Bobby'nin ve Kevin'in.
Allah'a şükür diyorum. Bismillah diyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla yani <laughs> bekledik. Şu an kayıttayım.
Abla.
Ve şu anda kimseye de söylemeyeceğim.
Oğlum öyle diyen yok ki. <laughs> Öylesin diyen yok ki. Seni sordu sadece, Allah Allah. Küfür yasak mıydı oğlum? Ben bir şey anlamadım bu arada. Karşımdakini rahatsız edecek derecede etmeyin diyordu.
Hayatta kal diyor, hayatta kal diyor. Neden hayatta kal?
Ben bir şey anlamadım.
Aa.
Ya da küfür rahatsızlık derecesi değil miydi kardeşim?
Aa, benim benim neden?
Ben anlamadım bu arada ya. Birisi bana anlatsın.
Bir dakika lan, benim
<laughs> Benim anlama şey kırk on dört yaşındayım.
benim elim neden farklı? Elim arkadaşlar biraz sanki daha büyük.
E benizin anlama. Abla.
Ah.
Oğlum öyle diyen yok ki. <laughs> Öylesin diyen yok ki. Seni sordu sadece, Allah Allah. Küfür yasak mıydı oğlum? Ben bir şey anlamadım bu arada. Karşımdakini rahatsız edecek derecede etmeyin diyordu. Ben bir şey anlamadım. Ya da küfür rahatsızlık derecesi değil miydi kardeşim?
Nerede?
Ben anlamadım bu arada ya. Birisi bana anlatsın. <laughs> Benim anlama şey kırk on dört yaşındayım.
Allah. Yanlışlıkla bunu kırdık.
Ne diyorsun? Ben ederim.
Tabii ki de selam vereceğiz arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bir dakika, burada Lord School var mı? Lord School yok.
Şimdi sen iki bin onlu musun lan?
Dostum bu konuda seninle alakalı var mı lan? What the f- Neyse.
Evet.
Çukur da oyuna katıldı dostum.
Oğlum ben iki bin onluyum oğlum. Evet ben iki bin onluyum. Bir sıkıntı mı var? Sesim de normal yani. Ne var oğlum sesimde? Tipimi görseniz on altı diyeceksiniz sen.
Tövbe yarabbi.
Allah Allah.
Şöyle koyalım. A.
Oğlum normal sesi. Ee. Dokuzluyum işte. İyi. on beş. Sin. Normal. Tipimi atsam on altı diyeceğiz.
Ee, arkadaşlar ona bakmana gerek yok.
Yes, I don't. Bakla.
Benim elim çok farklı arkadaşlar. Şuna bakın. Bakmayalım. Çık. Ney? Bogolu mod var mı?
Toprak kol. Bakımından diyorum. Olsun. Gel. Tüh, indirmemiş. Tüh diyeyim. Şöyle de üzüleyim. Enderman efendim, inanma. Neye? Tezgah. Sen benimle <clears throat> girdim. Neye? Neye girdin? Ne oluyor lan?
Lan? Ne oluyor?
Sen ödevini yapmıyorsun. Ödevini yapsana, al telefonu yap şurada hadi daha.
Sen az önce odaya gider misin dedin. Ne oldu?
Babana dedim.
Tamam, yatak odaya mı bizim odaya mı?
Hayır, sizin odaya gelsin sizi dövsün diye.
Tamam o zaman olmaz.
Ya şu te- bırak artık tableti ya. Lütfen.
Ya arka, arkadaşlarımla oynuyorum.
Ya saat kaç oğlum, ne arkadaşı, saat dokuz buçuk olmuş, bırak şuraya.
Tamam e, o zaman söyleyeyim. O...
Tamam, burada söyle. Burada söyle, bırak. Saat sekizde kapatman lazım ya. Bak abine de dedim saat sekiz diye.
Tamam ben bıraktım.
Az önce kimle konuştu o?
Bilmiyorum.
Oy, oy.
Hadi Zeynep.
Kaldın hadi. Başım çatlıyor.
İlacın yerini bulamadım da.
Ha.
Şimdi bunu alın, bu iyice erisin. Ondan sonra için ilaçlarınızı vereyim.
Zeynep ben nasıl geldim? Buraya sen mi getirdin beni?
E ben getirdim tabii, ben getirdim. Ee, pijamalarınızı giydirdim, yatırdım sizi. Timur Bey gittikten sonra.
Ne? Timur Bey mi geldi?
Evet, geldi. Bol bol sohbet ettiniz salonda. Sonra bir baktım gitmiş.
Aa, aa ben nasıl unuttum? Zeynep. Zeynep çık.
Bir şey mi oldu?
Zeynep ne bakıyorsun? Çıksana. Zeynep sinirimi bozma benim.
E, ilaç.
Al şunu da.
Tamam, peki peki tamam.
Ah. Ah.
Tamam. Ben size hafif bir şeyler hazırlıyorum.
Hocam yanlış taraf. Hepinize merhaba arkadaşlar. Burada
İyi kadındır nezaket ama yani severim.
<laughs>
Evet evet ben de çok severim.
Pardon.
Selamımı da söyle anne.
Anne. Selam mı sen? Ay siyah tişörtümü bulamıyorum.
burada
Biliyor musun nerede olduğunu? Ee, dolabında sol tarafta ikinci rafta olacaktı.
Annem bulur canım benim, merak etme. Bir şeyleri karıştırıp bulmakta çok iyidir.
çok az kaldı. beş dakika
Hı.
Timurcan, uzatmayalım istersen çocuklar falan.
Uzatacak bir şey yok ki zaten Rengin.
Bence de.
Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi arkamızda kocaman bir yer.
Şu hesaba baksana, Parlayı fena zorbalıyorlar.
Kızım hadi yumurtanı soğutma.
Aa, Umay neredesin? Geldim baba. Günaydın. Günaydın. Umay portakal suyu hazırladım sana bak orada. Teşekkür ederim. Anne bana. Anneciğim sen çay içiyorsun dedim. Yapayım hemen. Ee, yok benim bugün canım istemiyor zaten.
Ya o nasıl saç stili açmış öyle ya?
Benimkini içebilirsin. Ne o? Barış çubuğu mu uzatıyorsun? Portakal suyu Parlayıcığım. Yani ne bileyim yani böyle şeylere alışık olmadığın için.
Nerede bakayım?
İçine bir şey koymadın değil mi? Koydum. Sevgimi.
Hı, aferin benim kızıma. Bak artık öfkelerini değil, e, sevgilerini de paylaşıyorlar.
Harika bir şey böyle. Efsun gibi olmasınlar değil mi?
Ne çıkacak buradan?
Yani görüyorsunuz Efsun'un halini. Bugün Efsun Hanım'ın kontrolü vardı değil mi?
Ne bileyim ben Efsun'un e, ajandasını mı tutuyorum Rengin ya?
Ben de tutmuyorum ama işte bahsi geçince sorayım dedim ya. Ay, Rız, Rız, Rıza yani
Şey o kızı zorbalıyorlar falan dedi.
E tamam zorba o niye ya?
şey